Hastamızın endoskopisinde genzinde kitle görünce bunun ne olduğunu anlamak için doğal olarak tomografi
İşitme azlığı ve burun tıkanıklığı şikayetiyle geldiler, geniz kanseri olduklarını öğrendiler.
kitleyi gördük. Ve bu kitleyi diğer kesitlerinde de incelediğimizde bunun büyük ihtimal
Denizli'de tek kulakta işitme azlığı, burun tıkanıklığı ve yutkunma şikayetiyle 16 yaşındaki bir genç ve 80 yaşındaki bir kadın yakın günlerde Özel Denizli Cerrahi Hastanesi'ne başvurarak şikayetlerini iletti.
patolojiye yollayarak teşhisinin konulmasını sağladık.
Kulak burun boğaz hastalıkları uzmanı operatör doktor Tuna Kenar tarafından farklı günlerde yapılan tetkikler sonrasında hastaların genizlerinde tümöre rastlandı. Gerekli incelemelerin ardından her iki hasta başarılı bir ameliyatla tümörlere alınarak rahat bir nefes almaya başladı.
Kitleyi diğer kesitlerinde de incelediğimizde bunun büyük ihtimal kanser olacağını düşünerek
Çok sık rastlanmayan geniz kanseri hakkında bilgiler veren operatör doktor Tuna Kenar, her yaş grubunda görülebileceğini belirterek erken teşhisin önemli olduğunu belirtti.
tüm kanserlerde olduğu gibi önemli olan tabii erken teşhis, erken tanı hayat kurtarır. Geniz kanseri özeline baktığımız zaman bu hastalar her yaşta olabildiği gibi genelde ileri yaşta gelmekle birlikte çok nadiren de olsa erken yaşlarda da gelebilmekte. Peki bu hastalarda ne tür şikayetler oluyor ki bu hastalar doktora gelsin? Bunlarda en çok boyunun yan taraflarında şişlik, burun tıkanıklığı, burundan nefes almada güçlük ve kulakta tıkanıklık, özellikle tek taraflı kulakta tıkanıklık şikayeti olduğu zaman bu hastalarda geniz kanseri açısından şüphelenmek lazım.
Operatör doktor Kenar, hastanın yutkunmakta dahi zorluk çektiğini ve birçok hastaneye başvurduğunu ifade etti.
Ve burundan nefes almada güçlük, burun tıkanıklığı olduğu zaman ve aynı şekilde tek taraflı kulakta tıkanıklık, işitme azlığı olduğu zaman mutlaka bir kulak burun boğaz uzmanı hekime başvurmalı ve onların da ucu ışıklı kamerayla burundan girerek genizde bir tümör, kitle varlığı yokluğunu ekart edip görmeleri gerekiyor.
Annesinin yiyecek ve içecek tüketme konusunda zorluklar çektiğini aktaran Şevket Malgaz da annesinin ameliyattan sonra iyileştiğini anlattı.
Annem 3 ay evveli kulağından bir duymaz oldu. Sonra genizinde su içti, aldı, yemek yiyemedi, çay içemedi, boğazını aldı hep. Ondan sonra Tuna hocamı geldik. O tesis koydu. Tümör olarak, geniz tümör olarak o tesis koydu. Şimdi tedavi yapıyoruz. Ameliyattan sonra iyileşti.
16 yaşındaki oğlunun kulaklarının az işitmesi şikayeti üzerine hastaneye başvurduklarını belirten Yıldıray Demir ise başarılı bir ameliyatın ardından oğlunun çok iyi duyduğunu söyledi.
Kulağında bir şikayet vardı. Kulaklarının yavaş işittiğini söyledi. Gittikçe bu duymamaya başladı. Ve bu şikayet üzerine biz Cerrah Hastanesi'ne geldik. Cerrah Hastanesi'nde Tuna Bey'de Kulak kontrollerini yaptı ve kulakta bir tıkanıklık gördü. Ve bu önce bir tedavi başladık. Tedavi sonrasında genizde bir problem olduğunu burundan girerekten baktık. Orada üstteki borusunun olduğu yerde bir kitle olduğunu fark etti. Bu tanıyı koydu, bu tümör olaraktan. Bunun kısa zamanda ameliyat olmasını söyledi ve başarılı bir ameliyatla bu parçayı oradan aldı. Şu an sağlık durumu iyi, kulağı çok iyi duyuyor.
Yöntemle ameliyatını gerçekleştirip kitleyi aldık.
Kulakta
Hem